I'll be your platinum, I'll be your silver, I'll be your gold. As long as you love.
Tam üstünde hu neler, tam üstünde hu.
Yeter lan yeter. Kafamızı siktin sabahtan beri be.
Sen ne diyorsun lan yavşak?
Sus, başlayacağım şarkına da sana da.
Bekle geliyor. Bekle amına.
Şimdiki aşklar ben seni ben de seni diye başlayıp ben senin ben de senin diye bitiyor. Hayırlı işler.
Money and paying your fundamental. I wanna run away. It's not right. Who you're looking for? Who's
Havalı gacı shawty çok pahalı. Life, lifestyle bütün şişeler pahalı. In the ends yeni Benz çok pahalı. Drip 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 pahalı. Havalı gacı shawty çok pahalı. Life, lifestyle bütün şişeler pahalı.
Kendine gel. Benim adım bomba, soyadım ölüm.
Pew, pew, pew. Pew, pew, pew. Hold up. Wait a minute. It's a chopper. It's a chopper. Hold up. Wait a minute. It's a twenty-two.
Bir de şırdan var yolluk eder.
Oyalan, benden uzakta biraz oyalan. Bunu duyunca deme vayalan. Kıskan TikTok'ta pis yorum at. Size veremem prim oyalan. Benden uzakta dur.
Amına kodumun koronası arabamıza bindi. Korona moranın amına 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 koyarım koronasının. Kolonya bu. Saf alkol. Amına kodumun koronası seni.
Havalı gacı shawty çok pahalı. Life, lifestyle bütün şişeler pahalı. In the ends yeni Benz çok pahalı. Drip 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 pahalı. Havalı gacı shawty çok pahalı. Life, lifestyle bütün şişeler pahalı.
Bir de şırdan var yolluk eder.
Oyalan, benden uzakta biraz oyalan. Bunu duyunca deme vayalan. Kıskan TikTok'ta pis yorum at. Size veremem prim oyalan. Benden uzakta dur.
Yozgat, Yozgat. Nereye lan? Bodrum abi. Oğlum Ramazan'da Bodrum'a mı gidiyor? Yozgat iyidir, Yozgat'a gel.
Şak da da tak bir sor trap vakit geçer de hep sallanarak trap geriye dön bak deme lan bakamam let's go. Rakamı değil lan adama feat ve Fero'da girince yanıyor beatler beni de.
Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Ama aklınızda bulunsun. Kaybeden de bir
So don't wanna die, yeah, when you so don't wanna die, yeah. No, I'm not a riot. I'ma start a riot. I'm so fucking tired. So what's up? What you say?
Fenomen Bey acılı menemen yersin. Bir de şırdan var yolluk eder.
Oyalan, benden uzakta biraz oyalan. Bunu duyunca deme vayalan. Kıskan TikTok'ta pis yorum at. Size veremem prim.
Havalı gacı şari çok pahalı. Life, lifestyle bütün şişeler pahalı. In the ends yeni Benz çok pahalı. Drip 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 pahalı. Havalı gacı şari çok pahalı. Life, lifestyle bütün şişeler.
Bak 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 nasıl çalışıyor Hacı abi.
Everything yeah, don't worry about it. One minute please. Kız ne yapıyorsun Allah cezanı vermesin.
Ya.
Yolluk eder.
Oyalan, benden uzakta biraz oyalan. Bunu duyunca deme vayalan. Kıskan TikTok'ta pis yorum at. Size veremem prim oyalan. Benden uzakta durup oyalan.
Duygu.
Ne bağırıyorsun?
Sen benim şimdilik hayatımın aşkısın.
Nasıl yani?
Birkaç sene sonra yenisi olacak.
Ne?
Ama o sana anne diyecek.
Ya.
Turkey.
Türk'üm ben.
Where are you from?
Kayseri.
Kayseri. Pastırmanız mükemmel. dokuz ay kaldım. Yani gerçekten Türkiye'nin bir numarası.
What the
Havalı koca shawty çok pahalı. Life, lifestyle bütün şişeler pahalı. In the ends yeni Benz çok pahalı. Drip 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 pahalı. Havalı koca shawty çok pahalı. Life, lifestyle bütün şişeler pahalı.
Bizim yolumuz yokuşsa, en zoru da bu olsa, sen benimsin, ben de ben de senin.
Delisin, delisin, inan sen, sen, sen delisin, delisin.
Ya da öldür gönderine. Benim feryadıma bir derman olamaz aman.
Ya işte öyle güzelim. Sana ağladığım şarkının remixini açıp patlamasını da bilirim.
Sen gideli her şey renginden oldu.
İnsanlara daha temiz bir şekilde ekmeğe ulaştırmayı amaçlamıştır bu iş. Bu olayı destekliyoruz biz.
Les poils, les les vitons jetés et les j'entends les hop.